Merkez üssü Kahramanmaraş olan 7.7 ve 7.5 büyüklüğündeki depremlerin bilançosu her geçen dakika ağırlaşıyor. Can kaybı ve yaralılar binlerle ölçülüyor. Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerde. Depremlerin ardından uzmanlar halk ve çevre sağlığı konusunda oluşabilecek tehlikeler konusunda uyarıyor. Ve elektrik kaçaklarından şebeke suyuna kadar farklı konularda alınması gereken önlemleri sıralıyorlar.
Can kayıplarına ve yıkımlara yol açan depremlerin ardından halk ve çevre sağlığı gündeme geldi. Türk Tabipleri Birliği tarafından yapılan açıklamaya göre 13 milyon vatandaşın depremden doğrudan etkilendiği tahmin ediliyor. TTB açıklamasında deprem bölgelerindeki sağlık hizmetlerinde herhangi bir aksama yaşanmaması için durumu acil olmayan hastaların hastanelere başvurmaması çağrısını yapıyoruz denildi. Türk Tabipleri Birliği Olağan Dışı Durumlarda Sağlık Hizmeti Kolu Yürütme Kurulu'ndan Doktor Ercan Yavuz, deprem bölgesinde diyaliz üniteleri kurulması ve Crash sendromu konusunda bilgili sağlık çalışanlarının gönderilmesi gerektiğini dile getiriyor.
Göçük altındaki kalan yurttaşlarımızın çıkarıldıktan sonra sağlık hizmeti nasıl olmalı? Mesela crash sendromu diye bir sendrom var ki göçük altından canlı çıkarıyoruz ama göçük altında kalan beden bölgelerindeki birikmiş potasyumun birden vücuda yayılması neticesinde oradaki yaralıyı kaybedebiliyoruz.
Yavuz, kadın sağlığına yönelik önlemlere de dikkat çekiyor.
Deprem gibi olağan dışı durumlarda stres hormonlarının yükselmesine bağlı olarak erken doğumlar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla özellikle Sağlık Otoritesi, Sağlık Bakanlığı erken doğumlara yönelik kadın doğumcu ihtiyacının bölgede arttığını, yani deprem bölgesinde arttığını öngörmeli ve kadın doğum servislerinin veya insan gücünün, sağlıkçılarının oraya sevk etmelidir. Hijyenik pentlerin acil ihtiyaçlar içine alınması lazım.
Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Ulutaş ise yıkılan binaların çevresinde kaçak ihtimaline karşı çakmak gibi yanıcı aletlerin kullanılmaması gerektiğini vurguluyor.
Kış koşullarındayız. Şu an hızlı bir şekilde deprem toplanma bölgelerinin hem ısınmasının hem elektrik tesisatının kurulması gerekiyor. O deprem toplanma alanlarında vatandaşların geceyi geçireceği bölgelerde ısınma ve aydınlatmanın sağlanması açısından da jeneratör tertibatının, tesisatının kurulması lazım. Bu konuda gerekirse kamunun özel sektörün elindeki jeneratör envanterini tespit edip bunları yani acil durumlar için bunlara el koyması ve ilgili bölgelere nakletmesi gerekiyor.
Malatya Valiliği, Malatya merkezinde Pınarbaşı Kaptaş'tan içme suyu alan vatandaşlarımız ikinci bir açıklamaya kadar şebeke suyunu içmemeleri gerekmektedir duyurusunda bulundu.
Uzun dönemde su şebekelerinin deformasyonuna bakmaksızın hazır suları tüketmeliyiz.
Doktor Yavuz ihtiyaca göre hareket edilmesi gerektiğine vurgu yapıyor.
Her şeyi göndermesinler. Zamanı geçmiş ilaçlar, kullanılmış giysiler, ayakkabılar, bunlara ihtiyaç yok. Bize ihtiyacımız olan ve steril olan şeyler göndersinler. Sağlık çalışanlar açısından ve insanlarımız açısından böyle toplu çalışma alanlarında Covid, nezle gibi gribal enfeksiyonların arttığı bu dönemde mutlaka mutlaka çift maskeyle çalışsınlar.
Depremden sonra yapılan uyarılardan biri de barajlara ilişkin oldu.
Barajlara bakılması lazım. Elektrik hidroelektrik santrallere bakılması lazım. Oralarda büyük kaçaklar var mı? Daha önemlisi yapımı devam eden Akkuyu nükleer santrali bölgeye çok yakın. Orada bir etkisi var mı?
Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi Genel Müdürü Anastasia Zoteeva yaptığı açıklamada santralde hasar meydana gelmediğini belirtti.